Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şafak Aydoğan. Color by Chaf'ın bugünkü bölümünde hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugünkü bölümümüz ilginç bir bölüm. Çünkü konumuz sizden bu hafta gelen birçok sorunun ortak noktalarını toplayıp 5'te 5 yapacağız. Yani 5 önemli sorunun 5 cevabını arayacağız. Ve 6.yı da bonus olarak ben ekledim. Sorular ortak UV baskı makineleri hakkında geldi. Ve gelen sorulara hep beraber cevaplar arayacağız. Bu cevapları, bulduğumuz cevapları sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar, bu bölüme başlamadan önce tekrardan destekleriniz için teşekkür ediyorum. Böyle videoların devamı için bu videoyu beğenmeniz, hatta kanalıma abone olmanız benim için çok değerli. Bunun yanında videonun sonunda beğenirseniz birkaç yorum da eklemeniz benim için çok değerli. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu hafta içi gelen birçok soru oldu. Bu soruların cevaplarını beraber işleyeceğiz. Ben kendi çevremden ve dijital baskı makinesi ithalatçılarından da bu soruların cevaplarını öğrenmeye çalıştım. Kendi bilgimi de ekleyerek sizinle paylaşacağım. Sorulara başlarken isimleri kimlerden geldiğini bildirmiyorum. İnsanları yanlış ve rencide etmemek için, ama ortak problemleri burada beraberce dile geçireceğiz. Arkadaşlar, bu bölüme başlarken gelen soruların, ortak soruların UV dijital baskı makinesi hakkında beraberce çözümlerini sunacağız. Bu çözümler anladığım kadarıyla ortak problemlerin çözümleri olacak. Burada hiçbir markayı, hiçbir modeli yermeden, övmeden çözümler sunacağız. Sizle beraberce bu yapacağımız bu bölümde kendi fikirlerinizi yorumlar bölümünde paylaşırsanız bir sonraki videoları, sorularınızın videolarını yapabiliriz. Arkadaşlar, bu tip sorunların çözümlerini ve sektörel olarak paylaşımları yapabilmek için Facebook gruplarına üye olmanızı tavsiye ederim. Bu tür sektörel dijital baskı sektörlerindeki Facebook gruplarının, önemli Facebook gruplarının linklerini bu videonun açıklamasında aşağıda sizinle paylaşıyorum. Herkesin bu gruplara üye olması, orada paylaşımları okuması veya kendisi paylaşım yapmasını tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, gelen sorunların ortak noktalarından biri şuydu. UV baskı makinesi olan insanlardan UV baskı makinesindeki lambaların ömrü var mı? Lambalar kürlemesi yapmıyor ya da kürleme iyice kötüleşti. UV lambamızın bir ömrü var mı?
Arkadaşlar, UV lambalar kendi aralarında 3'e ayrılıyor. Bunlar eski Mercury tipi dediğimiz lambalar ki bunların ömrü 1000 saat olarak ortalama gösterilmekte ve mürekkepleri bunlara göre yapılmakta. İkincisi Mercury lambalarla sondaki şu anda bütün sektörde kullanılan LED lambalar arasındaki halojen lambalar ki mürekkep problemleri olan bir lamba türü ve ömrü 2000 saat ile 3000 saat arasında değişmekte ve tabii ki sondaki LED lambaların ömrünün çok uzun olduğu 10.000 saate kadar olduğu söylenmekte ama benim tecrübelerimde bu daha az olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, kullanmış olduğunuz UV baskı makinesindeki hangi lambanın kullanıldığını ilk önce tespit etmenizi tavsiye ediyorum. Eğer merkürü veya halojen lamba varsa bu lambaların ömrünün kısa olduğunu belirtmeliyim. Bu sebeple bu lambaların ömrünün ne kadar zamanı geçtiğini programlarınız içinden veya makineye aldığınız teknik ekipten öğrenebilirsiniz. Bunun yanında lambalarla kullanmış olduğunuz UV boyaların da uyumlu olması ve dalga boylarının birbirini desteklemesi gerekiyor. Bu sebeple doğru lamba ve doğru mürekkebi kullandığınızı da yine teyit etmenizi tavsiye ederim. Bu konuda sorularınız olursa aşağıdaki açıklamalardaki e-mail adresime sorularınızı paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar, ikinci soru genellikle hatta en çok gelen soru bu. UV baskı makinemde her türlü malzemeye boya tutunmuyor. Neden? Bu baskı makinesini her şeye boya tutunur olarak almıştım. Ya da beklenti böyleydi. Arkadaşlar, bu sorunun cevabı çok uzun. İlk önce şunu anlatmalıyım. UV teknolojisi eski serigrafi teknolojisi veya offset teknolojisinden gelmekte. Dijitale gelmeden önce. Orada da dahil olmak üzere UV malzemeye göre farklılık göstermekte. Yani UV boyayla malzeme farklılık göstermektedir. Yumuşak, daha yumuşak, sert, çok sert gibi boyada farklılıklar olmaktadır. Bu yüzden bazı malzemelere ekstra primer yani üst kaplama olmadan baskı yapamazsınız. Bazı ürünler özel o malzemeye mürekkep üretilmektedir. Bu sebeple UV baskı makinenizde kullanacağınız malzeme çok önemlidir ve bununla beraber mürekkep. Örnek verelim. Hibrit bir UV baskı makineniz var. PVC ve ahşap alaşımlı her şeye çok, çok rahat baskı yapabilirsiniz. Ve mürekkebiniz de buna uyumluysa çok memnun olabilirsiniz. Ama PET, kaplaması bir PET'e baskı yaparken cidden bir problem yaşayabilirsiniz. Çünkü yüzey farklıdır. Veya cam yüzeyine basarken farklı bir problem yaşayabilirsiniz. Ya da kullandığınız malzemede flexible, deriye baskı ya da %80 bükülecek bir malzeme ise mürekkebiniz de %80 bükülebilecek olmalıdır. Bu sebeple bir makineden alabileceğiniz verim mürekkebin sınırı ve malzemenin yüzeyinin sınırıyla bellidir. Bu sebeple her türlü malzemeye baskı yapacağım demek doğru değildir. Kullanacağınız malzemenin efsafının genişliğiyle mürekkebi uğraştırırsanız, yani PVC alaşımlı malzemelere baskı yapıyorum, TPU malzemelere baskı yapıyorum, PET'e baskı yapıyorum, flexible deri ve ona benzerlerine baskı yapıyorum derseniz doğru mürekkeple her zaman mutlu olabilirsiniz. Bir mürekkebin geniş bir alan kaplaması mümkündür ama bütün yüzeylere kaplaması maalesef mümkün değildir. Mürekkep bu konuda çok önemli olduğu gibi malzemenin yüzeyi de önemlidir. Burada dijital baskı makinesinin kendisi veya satıcısından daha çok sizin bu konuda bilgi sahibi olmanızı tavsiye ederim. Özellikle tekrar ediyorum, Facebook gruplarından dijital baskı makinesindeki tecrübesi olan insanların tecrübelerini paylaştığı gruplarda siz de yer alın ve onların tecrübelerini paylaşın. Merhaba arkadaşlar. Üçüncü sorumuz ilginç bir soru. Yaklaşık 4 kişi tarafından benzer soru gelmiş. Kendilerinde Epson UV baskı makinesi olduğunu dile getirmişler. Yalnız Ricoh ve Konica kafalı baskı makinelerinin bastığı bazı malzemeleri kendilerinin basamadıklarını, bunların sebebinin ne olduğunu merak etmişler ve ne yapmaları gerektiğini sormuşlar. Tabi burada bizim bu soruları sorarken bize bazı bilgileri vermemişler. Bu sebeple cevabı geçerken ilk önce şunu söylemeliyim. Epson UV baskı makineleri kalite olarak ve pikolitre olarak bahsettiğiniz endüstriyel Ricoh, Konica gibi baskı kafalarına göre çok daha net ve daha net ve güzel baskılar alırsınız orada. Özellikle fotoğrafik baskıları. Ancak endüstriyel baskı kafalarında ise UV boya daha doğru şekilde çalışır ve özellikle tutunma olarak, kürlenme olarak endüstriyel kafalarda daha doğru bir kürlenme olur mürekkep açısından. O yüzden bazı malzemelerde endüstriyel kafaların boyalarının tutulması daha doğru ve daha güçlü olacağı kesindir. Tabii bunun dışında hangi tür malzemelerde veya nasıl problem olduğunu bilmediğim için ancak Epson'la endüstriyel Ricoh, Konica gibi, Spectra, Starfire, Seiko gibi kafalar UV baskı makinelerinde boyanın kesinlikle çok farklı olduğunu söyleyebiliriz. Gerçek UV boyanın, yani kalın ve kürlenmeye dalga boyuna çok uygun UV boyaların endüstriyel boyalara daha uygun olduğunu söylemeliyiz. Epson için daha dar alanda ve daha kısıtlı olarak kürlenme mevcut. Bu sebeple bence mürekkep farkı olabilir ama diğer malzemede ve diğer sıkıntıları bilmediğim için onları cevaplayamıyorum. Ama mürekkep açısından ve tutunma açısından evet, endüstriyel baskı kafaları ve onların mürekkepleri Epson'a göre daha tutunucu olduğunu söyleyebiliriz.
Arkadaşlar, dördüncü sorumuz genellikle flatbed, küçük ebat flatbed baskı makinelerinde karşılaşılan bir mekanik problem. UV baskı makinesinin inip kalkan tablasının ya da kafasının bu kalınlık ayarı yapılan kafa inip kalkmasının bazen yalpalaması veya bazen doğru inip kalkmamasının devamlı yapmasının problemi ne olabilir diye sorulmuş ve ne yapmalı diye sorulmuş bir sorular var. Bu sorularda tabii bu mekanik bir problem. Kolay çözülebilir bir problem. Yalnızca tablanın yamukluğu ancak üreticiler tarafından daha rahat çözülebilir bir problem. Ama inip kalkmadaki milimetre olarak kalınlık şaşması kullanılan sensör veya encoder'ın değişmesi veya tekrar ayarlanmasıyla çözülebilir. Ama tablodaki bir yalpalama, bir patch, yani farklı düzen üretici veya iyi seviyedeki teknik servisler tarafından tekrardan sökülüp tekrardan monte edilerek ayarlanabileceğini düşünüyorum. Bir fabrika hatası, yani üretim hatası yoksa mekanik bir hata devamlı düzen yapıldıktan sonra eğer bu tekrarlıyorsa bu üretim hatası olabilir. Buna bir şey diyemem. Ama bu şekilde kesinlikle çözülebilir. Eğer inip kalkmada milimetre şaşıyorsa da bu da kullanılan encoder'ın sayacının kaçırdığı anlamına gelir. Ya encoder ya da onun yazılımıyla basitçe çözülebileceğini düşünüyorum. Çok zor bir problem değil ama bu şekilde çözülebilir. Arkadaşlar, 5'te 5'in tam 5. sorusuna geldik. Bu soru benim kanalımdaki tarafsızlık ilkesi sebebiyle belli bir markayı, belli bir firmayı öne çıkarmayacak. Kendi firmam dahil olarak mürekkep üretici hiçbir firmayı öne çıkarmayacağım. Ama gelen soruların çoğunluğu bana gösterdiğiniz teveccühten mütevellit hangi boya firmasından, hangi markadan UV boya almalıyız? Bize daha iyi, en iyi marka hangisidir? En uygun fiyatlı hangisidir gibi sorular gelmiş. Ben en iyi uygun fiyatlısını burada söyleyemem çünkü piyasada belirler fiyat ve farklıdır. Ama UV boyanın, özellikle endüstriyel UV boyada dünyada sayılı iyi markalar var ve bu markalar ülkemizde de var. Bu markaların kendi isimlerini dile getirmeyeceğim ama hemen yanında size bu markaların isimlerini yazıyor olacağım ve bu şekilde size de en azından bir yön vereceğim. Hangi marka size uyar, hangi marka fiyatı size daha uygundur bilemem ama bütün markalar yandakiler iyi markalardır ve bu markaların Türkiye'de satıcıları veya kendileri direkt bulunmaktadır. Bunları tavsiye ederim. Özellikle endüstriyel olarak bu markaların distribütörlerinde tabii ki en doğrusu size de uygun gelirse makinenizi aldığınız yerden mürekkep tedarik etmenizdir. Ama bu olmayacaksa yandaki gördüğünüz markalar dünyanın UV baskıdaki iyi markalarıdır arkadaşlar. Arkadaşlar, 5'te 5'in bonus sorusuna geldik. Bu soru bana hiç gelmedi. Bu soruyu ben koydum. Niye koydum? UV baskıda bütün renklerin doğru olduğunu düşünüyor insanlar. Aslında daha fazla renk yakalayabilecekken CMYK ile limitli renk yakalıyoruz. Beyazı veya verniği saymıyorum. Ama yeni çıkan ve bir trend olma yolunda giden yeni bir renk gamutu UV'de size tavsiye etmek istiyorum. O da CMYK orange ve violet. Bu altı renk birleşimi renk gamutunda inanılmaz sonuçlara yol açıyor ve inanılmaz renklere ulaşmanıza yardımcı oluyor. O yüzden CMYK orange violet renkleri kullanan makineler olursa çok başarılı olacağını söyleyebilirim. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım 5'te 5'te de sorularınıza bazı cevaplar bulabilmişsinizdir. Tekrardan söylemekteyim. Facebook gruplarına katılarak sektör olarak paylaşımları takip etmeniz, kendi paylaşımları yapmanızı tavsiye ederim. Bu gruplardaki ortak dertleri, ortak sorunlar ve makine alımları, makine satışları gerçekleşmekte. Buradaki sektör olarak paylaşımların bütün sektöre eşit bir sinerji yayacağını düşündüğümden herkese tavsiye ediyorum. Bunun yanında videomuza verdiğiniz destekler için de teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.